Toca Boca.
Hepinize selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir ev için e, eşyalar falan filan alacağız. Çok güzel bir video yapmaya karar verdik. Uzun süredir video falan atmıyorduk. O yüzden de e, biz videoya geçmeden önce bu videonun konusundan bahsedelim. Ee, arkadaşlar videonun konusu ibaret olacak ki biz şimdi evimiz için çok gereken şeyler var. Mesela bakın minik bebeğimiz için de gereken şeyler çoktur. Ee, evet baba benim için de çoktur. Tamam tamam oğlum sen sessiz ol, baban hemen konuşsun, biz de videoya geçelim. Anlaştık mı, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben de isterseniz devamını söyleyebilirim. Yani şimdi biz bundan öncekinde ev turu yapmıştık zaten. Şimdi bir ev turu göstereceğiz ve evimiz için gerekli olan şeylerden sizlere bahsedeceğiz. İlk öncelikle arkadaşlar biz e, şimdi ev turunu söylediğim gibi bundan önceki videoda oradan izleyebilirsiniz. Like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar kan arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar herkesi daha daha çok seviyoruz. Tamam, kendimize gelelim. Çok fazla kendimizi kaptırdık galiba. Şimdi konu bundan ibaret olacak ki biz ev için şeyleri gidip alacağız ve e, bunun için de sizlerden ricamız yüz abone olmamızdır. yüz abone ise özel başka bir video gelecektir. Arkadaşlar kanala abone olun. Evet, abone olmayı da unutmayın. Şimdi biz giysilerimizi giyineceğiz. Hmm. Bunun için ilk göstereyim. Mesela bu giysi bana her zaman cool bu. O yüzden ben hep bunu giyineceğim. Ama ama bakın minik bebeğimiz Melisa'ya daha çok yakışmış bu. Evet ben bugün ama bunu giyeceğim. Farklılık olsun istiyorum. Ama bu bana daha iyi yakışıyor. Bence sen giyin. Tamam ben giyinirim, bir sorun yok. Şimdi bence ben bunu giyineyim. Bugün gezintiye gideceğiz. Yani evde olmayacağım için bunu daha çok tercih ederim. Tamam, nasıl istersense. Peki ya ben? Oğlum sen, sana bir şeyler buluruz biz. Aa baba bak burada bir sürü şapka var. Evet Melisa'cığım o şapkaları bırak bence. Hiç yakışmadı. Yakıştı ya, cidden yakıştı. Ba- bana bu yakıştı. Sana da yakışır mı? Bir dene bakayım baba. <gasps> Kızım bu ne Allah aşkına, kıza benzemeye başladım. Çöpe at onları, çok kötü. Ya baba kötü değil. Bak bana bu yakışıyor. Evet bu çok yakıştı. Peki ya bana yakışan bir şapka var mı? Anne bak kızım Allah aşkına ne yapıyorsun? <gasps> Ne güzel oldum değil mi? Evet güzel oldun ama biz e, gezintiye şapkayla falan filan giyeceğiz. Onun için şapkaları çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar kanala abone olun. Kızım çok zorlama ama olmasınlar. Ne yapalım? Oğlum emziğini al bakayım sen. Ama arkadaşlar abone olun doğru diyor yani. Çok ihtiyacımız var. Biz hazırız. Kızım nasıl olmuş, oğlum nasıl olmuş? Yine mükemmelmiş. Şimdi çocuklar siz burada kanepede oturacağız ve biz evimiz için gerekli olan şeyleri arkadaşlara göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz e, odayı sizlere göstereceğiz. Gelin buraya. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane yatak var. Yukarıda kızımla ben uyuyorum. Aşağıda ise oğlumla ben. İsimlerimizi merak edenler için söylüyorum. Benim ismim Burak, e, karımın ismi Derin, kızımızın ismi Melisa, oğlumuzun ismi ise arkadaşlar Doruk'tur. E, şimdi e, biz sizlere ev için gerekli olan şeyleri söyleyecektik. Evet, bu yatakta gördüğünüz üzere yukarıda kızımla ben uyuyorum. Aşağıda ise e, kocamla oğlum uyuyor. E, burada ise gördüğünüz üzere bu az önce <laughs> Melisa'nın çıkarttığı şapkaydı arkadaşlar. Ama bayağı da iyi şapkaydı. Ama bilmiyorum niye çıkarttıysa, şakasına dedi anne çıkartıyorum anne çıkartıyorum. Tamam, kendine gel. Ee, evet <clears throat> şimdi ise şapkayı bence böyle koyuyorum. Olmuyor mu? O- oluyor. Bu az önce size gösterdiğim giysiydi. Bu ise giysi, bunun ise giysilerimizi ütülüyorum arkadaşlar. Şimdi bence bu kadar konuşmak yetti. Ee, hadi arkadaşlar gidelim. Ev için gereken eşyaları alalım. Siz ne yaptığınızı iyi biliyorsunuz. Abone olun, abone olun, abone olun. Neyse arkadaşlar, hadi gidelim. Bir dakika bir dakika bir şey kalmadı değil mi? Hayır, hiçbir şey kalmamış. Çok güzel. Hadi çocuklar gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi, şimdi buradan gereken şeyleri alacağız. Çok uzun çekecek. O yüzden ben videoyu hızlandırıyorum. Evet arkadaşlarım, sonunda eve gelebildik. Kızım sen şöyle otur. Arkadaşlar şimdi bunları da kendi yerine yıkmak için biraz da e, sesi sesi değil yani e, videonu hızlandırıyorum.
Evet. Ne oluyor burada? Sen? Ben senin en yakın arkadaşınım. Neden eve gizli girdin? Biz evde olmadığımız bir hakkı sana kim verdi? Bunu kimden izin aldın? Ha? Ha? Bir düşüneyim bari. Sen kim oluyorsun benim evime gizlice gir? Elasu oluyorum. Sen kim oluyorsun? Bak Elasu. Hemen evimden çık git. Anladın mı? Bize yaklaşmayı düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun. Bak bebeğim, ben şimdi gideceğim konuk odasına. Ne olacak? Elasu, beni hemen kızdırmadan çıkıyorsun burada. Elasu musun? Ne? Senin saçlarından tutup bir sürürüm seni. Hemen anda orada da ölürsün. Anladın mı? Sınıfta yaşananlardan eskiden her şeyi şimdi senin kocana anlatsam ne olur? Konuşmaya devam edersen var ya seni. Tamam. Şimdi gideceğim o konuk odasına da bakalım orada neler oluyor. İzler de şimdi gülün bakalım minik kuşlarım. Bakın babanız sizi eğlendirmiş. Ee, babanız şaşırsın, kötü o adam olsun mu? <laughs> Gülün çocuklarım, gülün siz. <laughs> Şimdi babanızı eğlendirsin. Atlayayım mı ben şimdi buralara? Aa baba bizi gülüyor. Baba bizi inşa gel gel. Aa baba baba bizi güldürüyor. Çok güzel. Şurada bak bakayım. Ya gözlük çok kötü. Abla yapıya geldi. Baba çok güzel hareketler yapıyor. Çok komiksin baba. Şimdi ben gider olacak. Derin efendim. Gülün bakalım çocuklarım. Sizlere gülmek yakışıyor dediğim gibi. Gülün bakayım. Gülün sizleri. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki benim. Hadi bakayım. Hop. Gülün bakayım. Gülün. Aa çok güzel arıyorsun. Ah, sen de kimsin be ya? Aa, devam etsin oynamaya. Niye devam etmiyorsun? Evimize nereden geldin? Ama kapı falan çalma. Karının yakın yakın arkadaşıyım, canıyım, canım. Sen söyle bakalım nasılsın? Ben Elasu. Ne ne?
Hı, karım sana benden hiç bahsetmedi. Da yani bana senden hiç bah... Ya sen de kimsin? Yo, ne olacak ki? Gel, ben yakın duruyorum, sen de hemen gidiyorsun. Buraya bakayım. Hanımefendi bak, burada gördüğünüz üzere benim çocuklarım var. Karımı çok seviyorum. Ailemi çok seviyorum. Anla gelmiş burada mistik mistik hareketler yapıp beni etkilemiyor lütfen. Ailesine sadık biriyim ben. Bana bundan ne? Bana ne yani? Şimdi ben sana burada gelip ya, ya bak sarı kafa. Seni o ölürsün ona göre ha. Sen benim annemi yiyorsun. Kes sesini be ya velet. Velet koyayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah aşkına bir rahat. Ya siz de burada oturmuş. Hı, ne oluyor? Ne oluyor? Bir, bir rahatlık vermek yok. İnsana bir rahatlık vermek de yapın ya. Ne oldu şimdi? Hiç bahsetmemişsin ama. Gelmiş burada ailem. Defol ya bizim evden. Sen ne hakla gelmişsin burada evimsin. Hele bu utanmadan gelmiş benim. Neyse gitti. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.